Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Evet, guslün farzlarını okuyacağız bugün inşallah. Faslun fi feraidil gusli. Guslün farzlarının faslı. Yufterdu fil igtisali ehade aşara şey'en. Gusül esnasında şu on bir tane şey farzdır. bir. Gaslül femi. Ağzı yıkamak, ağzı su çalkalamak, yani mazmaza dediğimiz olay farzdır. iki. Vel enfi, burnu yıkamak, istinşak dediğimiz burna su çekme olayı farzdır. üç. Vel bedeni merraten, bir kere bedeni yıkamak farzdır, bütün bedeni. dört. Ve dâhili kulfetin la usra fi feshiha. Açılması zor olmayan sünnet derisinin içini yıkamak. Yani kişi daha sünnet olmamış, e, o deri böyle geri çektiğin zaman gelir. O derinin içini, zor olmayan kısmını e, yıkamak. beş. Ve sürratin, göbek deliğini yıkamak farzdır. altı. Ve sukbin gayri mundammin, kapanmamış delikleri, küpe deliği gibi kapanmamış deliklerin içini yıkamak farzdır. yedi. Ve dâhilil medfûri min şe'rir raculi mutlakan. Erkeğin saçı uzun ve örgülü diyelim. O erkeğin saçının içini yıkaması, yani örgüyü açıp o saçının içini yıkaması farzdır. La dâhilel medfûri min şe'ril mer'eti in seral mâ'u fi usulihi. Eğer içerisine su geçiyorsa kadının örgüsünü açmasına gerek yok. İçini, e, içine su geçiyorsa kadının örgüsünü açmasına gerek yok. Öyle de yıkayabilir saçını ama eğer içine su geçiyorsa, geçmiyorsa yine kadının örgüsünü açacak. sekiz. Ve beşeretil lihyeti velev kesifeten. Sık dahi olsa sakalın e, içini yıkamak. Şimdi abdest öyle değildi. Abdestte sık olan sakalın üzerine meshetsen yeterliydi. Seyrek olan sakalın altına su geçirmek farzdı abdestte. Ama gusülde sık dahi olsa sakal ne yapmak lazım? İçine suyu geçirmek lazım, farzdır. dokuz. Ve beşereti şaribi. Aynı şekilde bıyığın altına da suyu geçirmek farzdır. on. Vel hacibi. Kaşın altına da suyu geçirmek farzdır. on bir. Vel fercil harici. Kadının e, cinsel organının dışını yıkaması da nedir? Farzdır. Evet.
Faslun fi sünenil gusli. Guslün sünnetlerinin faslı. Yüsennü fil igtisali isna aşara şey'en. Şu on iki tane şey gusül alan kişiye gusülde şu on iki şey sünnet kılınmıştır. Bir, el ibtidâ'u bit tesmiyeti. Besmele ile başlamak. İki, ve niyetü, niyet etmek. Üç, ve gaslül yedeyni ile rusgayni. Elleri bileklerle beraber yıkamak. Ne yapıyoruz? Besmele çekiyoruz. Niyet ediyoruz. Elimizi bilek, bileklerle beraber yıkıyoruz. Sonra dört, ve gaslü necasetin lev kânet alâ bedenihi bi infiradiha. Kişinin bedeninde tek başına bir tane dahi olsa, az bile olsa ee, necaseti, necaset varsa o necaseti yıkamak nedir? Gusle başlamadan önce sünnettir. beş. Ve gaslu fercihi ve in lem tekun bihi necasetun. Eğer e, avret yerinde bir necaset yoksa, meni gibi bir necaset yoksa avret yerinde gusle başlamadan önce yıkaması sünnettir. Eğer necaset varsa zaten farzdır. Bu e, abdest konularında daha önceki konularda işlenmişti. Yanlış hatırlamıyorsam abdest konusunda olması lazım. altı. Sümme yetevedda'u ke vudu'ihi lis-salati. Sonra namaz abdesti gibi kişi abdest alır. Feyusellisul gusle, yıkamayı üçler. Ve yemsehur ra'se, başını da mesheder. yedi. Velakinnehu, ama yuakhiru gasler ricleyni, e, ayakları yıkamayı tehir eder, en sona bırakır. İn kâne yakifu fî mahalli yectemi'u fîhil mâ'u. Eğer ki ayaklarının altında su birikiyorsa ayaklarını yıkamayı en sona bırakır. Duştan yani gusülden çıkmaya çıktıktan sonraya bırakır. En son ayaklarını yıkar, öyle çıkar yani. Çünkü vücudundan akan, vücudundan kopan bütün kullanılmış su ayaklarının altında birikiyor. Ayaklarını en başta yıkarsa tekrardan o suyun içine basacak. O yüzden ayakları yıkamayı en sona bırakır, ayaklarını yıkar, öyle çıkar. sekiz. Sümme yufidul mâ'e alâ bedenihi selâsen. Sonra bedenini üç defa yıkar. Üç defa yıkamak sünnettir. Bir defa yıkamak farzdı. Üç defa yıkamak sünnettir. Velev ingamese fil mâ'il cari. Şayet akan bir suyun içerisine dalsa, ev mâ fî hukmihi, ya da akarsu hükmüne girebilecek bir suyun içine dalsa, deniz, nehir, göl gibi bir suyun içine dalsa ya da yirmi beş metrekareden büyük bir havuzun içine dalsa veya yirmi beş metrekareden, evet yirmi beş metrekareden büyük bir havuzun içerisine dalsa e, ve orada e, gusül alsa, Peki bu üç kere yıkama hükmüne ne yapacak? Üç kere mi dalacak? Hayır. Ve mekese kadrel vudu'i vel gusli. Ne yapacak? O suyun içerisinde bir abdest ve bir gusül alacak kadar bekleyecek. Ne olur öyle yaparsa? Fakat ekmene sünneti fakat ekmene sünnetü sünnet tamamlanmış olur. Yerine gelmiş olur. dokuz. Ve yebtedi'u fi sabbil ma'i bra'sihi, sonra suyu başına dökmeye başlar. Önce baş. Başına dökmeye başlar. on. Ve yagsilu ba'daha menkibehil eymen, sonra e, sağ omuzundan aşağı dökmeye başlar. Sümmel eyser, sonra da sol omuzundan dökmeye başlar. Yani yıkar. Önce sağ omuzundan aşağısını, sonra sol omuzundan aşağısını yıkar. on bir. Ve yudelliku ve yudelliku cesedehu, sonra cesedini yani bedenini delk eder. Yani suyu yedirir. Sadece fıskiyeyi tutmaz. Aynı zamanda suyu yedirir. on iki. Ve yuvali gaslehu, yıkama, yıkama arasında e, boşluk bırakmaz. Hiç ara vermeden yıkar yıkamaları. Şimdi bir kişi gusle girse, başını yıkasa, çıksa, yarım saat sonra tekrar girse, bedeninin üst kısmını, belden yukarısını yıkasa, sonra çıksa, bir yarım saat kırk beş dakika sonra bir daha girse, belden aşağısını, bacakları yıkasa, Hanefi mezhebine göre bu kişinin guslü olur mu? Olur. Ama sünnete uymamış olur. Sünnet olan nedir? Ee, hiç ara vermeden baştan aşağı tek seferde yıkanmaktır. Evet. Faslun fi adabil igtisali ve mekruhatihi. Guslün adapları ve mekruhları. Ve adabül igtisali hiye adabül vudu'i. Guslün adapları abdestin adaplarının aynısıdır. Ki abdestin adaplarını zikretmiştik, okumuştuk. İlla ancak şu adaptan değildir. Abdestte adaptandır ama bu şey gusülde adaptan değildir. Nedir o? Ennehu la yestakbilul kıblete. Kişi ne yapmaz gusül alırken? Kıbleye doğru dönmez. Niye? لِأَنَّهُ يَكُونُ غَالِبًا مَعَ كَشْفِ الْعَvreti. Çünkü e, avret yeri genellikle açık olacağı için kıbleye doğru dönmez edeben. Ve yukrihu fihi, ve gusüldeki mekruhlar nelerdir? Ma yukrihu fil vudu. Abdestte neyi mekruh kılınmışsa gusülde de o mekruh kılınmıştır. İşte suyu israf etmek, suyu az kullanmak vesaire vesaire gibi mekruhlar, zaten onları zikretmiştik. Abdest konusunda okumuştuk. Ee, hatırlanmıyorsa tekrardan o videoya bakılsın inşallah. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Amin. Velhamdülillah.